Bugün sizlerle birlikte Minecraft değil, Minecraft'ta ev yapacağız. Normal bir ev. Şimdi başlayalım. Haritamızın adı, hatta dünyamızın adı normal ev olsun, yani villa olsun ya da survival başlayalım. Yo, yanlış yaptım. Neden yanlış yaptım? Maalesef yanlış yaptım. Şimdi düzelteceğim. Bu haritanı sileceğim. Başkasını yapacağım. Evet. Villa adımızı yazalım. Başlayalım. Şimdi villanı biliyorsunuz hangi renkten oluşur. Bildiğiniz gibi o renkten yapacağım. Evet. Bildiğiniz gibi beyaz renkle yapacağım. Oysa başlayalım. Şuradan başlasın bir şuraya kadar yapabiliriz mi? Evet. Bir malikaneye benzer. Evet. Şuradan şöyle yapalım. Minecraft'ta villalar, yani malikaneler o kadar da, yani nasıl söyleyeyim, o kadar da şey olmuyor. Güzel. Ama yine de güzel oluyor. Nasıl desek. İdare eder. Şimdi yapacağım, benimki idare eder gibi. Evi yapacağım ve şu evin adını villa yerine ne koyacağınızı siz yorumlarda belirleyeceksiniz. Evet, şimdi iyi ilerliyoruz ama çok büyük oldu sanırım. Evet, şöyle gidelim. Yeter şurada. Zaten orada bitiyor. Evet, şöyle bu kadar yeter yani. Bu kadar. Devamını şimdi yapıyoruz ama bir dakika bekleyin arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kısa bir süreden sonra geri geldim. Evet, şimdi şuranı şöyle yapacağız. Evet. Şimdi şuradan böyle. Evet, tam oturdu. Şöyle gidelim. Bir dakika, ne yapıyorum ya?
Evet. İlerleyelim. Şurada şöyle yaptık mı? Şu taraf bitti. Şimdi şu tarafı yapacağız. Evet. Güzel gidiyoruz. Şimdilik. Böyle şunu şöyle yaparsak. Evet. Şimdi şuradan başlayalım. Bir dakika, yanlış mı yaptım? Hayır, doğru yapmışım. Şurada şöyle düşelim. Şimdi şuradan devam edelim. Evet, şurasıyla bitti. Evet, güzel görünüyor şimdiden. Nereye gidiyorlar? Evet, şimdi şurası kaldı. Evet, aslında şurasını yapmayabiliriz derken ya da yapalım. Bir cam ekleyelim. Güzel bir cam. Şuradan. Neden geçemiyoruz? Nasıl geçmeyelim? Şuradan geçelim. Şöyle yapmak istedim evi. Evde değil. Malikanede şöyle şöyle gidelim yavaş. Ben neden yavaş gidiyorum lan? Hızlı hızlı. Hızlı olmak. Hızlı olacağım. Evet, şimdi ne yapalım? Düştüm. Yine düştüm. Neden düşüyorum? Bilinmiyor. Evet, şimdi böyle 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 yapacağız. Şöyle yapalım. Şuradan şuraya bir atlayalım. Evet, atladık. Şöyle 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 gideceğiz. Şurada şöyle yaptık mı? Evet. Malikane böyle görünüyor halalık. Bir anlık. Şimdi diğerini yapalım. Evet, şöyle. Şöyle yapalım mı evin? Ya da böyle yapmayalım.
Nasıl yapalım? Böyle yapalım. Şuradan şu böyle gelince şuraya kadar yok olmuyor. Şuraya, hayır. Şuraya kadar olabilir. Evet, şuraya kadar bir yer yapalım. Şöyle olsun. Beraber mi? Şimdi evet. Böyle şuradan böyle de gidelim. Evet. Şuradan böyle. Hayır, yanlış yaptım. Maalesef. Böyle yapmayacağım. Şuradan beraber mi? Evet, beraber. Şöyle yapacağım. Yine. Şöyle beraber mi? Evet. Şöyle gitsin. Evet. Şuradan da yapalım. Evet, bu kadar yapacağım. Görünür falan filan. O kadar da büyük yapmayacağım. İki katlı olsun. Yeter. Zaten iki katlı olacak. Yani şöyle de yapsak biraz da. Evet, şöyle beraber olur mu? Beraber olmaz ama bir kat büyük yapalım. Hiçbir şey olmaz. Yani gidelim, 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 gidelim. Gidelim yapalım biraz daha. Evet, şuradan da biraz yapalım. Blok koydum bilmeden. Şöyle, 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 şöyle. Evet, bu kadarlık yer. Yani biraz da yapalım. Evet, biraz daha gitsin bu. Şöyle. Evet, gidiyor. Az kaldı eve. İçi falan kaldı arkadaşlar. Yani içini yapsak başka diğer yerlerde olmuyor. Yapalım. Gidelim biraz daha. Başka bir şey yapmayı düşünüyorum ama onu diğer videoda göstereceğim. Evet, gidelim böyle. Şöyle, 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 şöyle. Neden böyle yapıyorum bilmiyorum. Evet, biraz daha artık blok koydum. Evet, az kaldı, çok az kaldı. Yani bayağı az kaldı.
Evet. Ne yapıyorum ya ben? Evet, biraz daha yukarıya. Şuraya cam yapacağım. Yani biraz daha gidelim, biraz daha. Evet, gidelim. Evet, biraz daha gidelim. Az kaldı. Evet. Çok az kaldı. Yani. Bayağı az kaldı yani. Evi yaptık. Evde değil, malikane villanı yaptık. Evet, bu kadar görünüyor. Yandan böyle arkadan şimdi bu da diğer yandan. Şöyle şöyle şöyle, şöyle yapalım çabuk. Biraz tez yapalım. Çabuk. Azerbaycanca konuştum. Siz biraz daha, evet. Şu kadar oldu. Şu kadar. Evet, aa üstte varmış. Şurada da şöyle yapalım derken yanlış yaptım. Çok az kaldı bu arada. Evin içi kaldı. Bu ne lan? Evet, şu kadar oldu veya bir şey de yapmak istiyorum. Evet, düşündüğünüz şey gibi olabilir. Çık buradan. Hey. Git buradan. Evet, şunu görünce aklınıza gelebilir. Yani yukarıdaki. Evet. Havuz yapacağım. Ama ne diğer videoda. Diğer videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz.